Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi iki bin kupada nasıl oynanır onu göstereceğim arkadaşlar. Nasıl yirmi iki bin kupa oldum onu göstereceğim arkadaşlar. Ama ilk önce arkadaşlar direkt e, kulübe geliyorsunuz arkadaşlar. Kulübü bir milyon yapıyoruz. Hemen direkt ben bu videoyu atar atmaz on iki saat içerisinde arkadaşlar gelin bu kulübe. Çok fazla kulüpte kalırsınız. Mesela dört beş ay. Ben bu kulüpte beş altı aydır destekliyorum. Ve şu anda başkan yardımcısıyım. A- arada da başkan oluyorum. O yüzden yani kulübe gelin, kalıcı olun, başkan yardımcısı olun arkadaşlar. Bu kulübün en fazla yükselmiş kupası arkadaşlar bir milyon dokuz yüz yetmiş bin arkadaşlar. Hatta arkadaşlar iki milyonu gördük mü? Görmedik ama bir milyon dokuz yüz yetmiş bin olduk arkadaşlar yani. Sonra dağıttı arkadaşlar. Ee, bir tane adam dağıttı arkadaşlar. Siz kulübe gelin arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar buradan şimdi bolluk ve kıtlık haritası var. Ben burada oynamayacağım çünkü e, burada full tank kasılıyor arkadaşlar. Yani burada ne kasılıyor arkadaşlar size söyleyeyim. Direkt arkadaşlar Bibi artı Jackie arkadaşlar. Jackie. Ondan sonra arkadaşlar burada Rosa kasılır.
Weed 'em and reap, darling.
Başka arkadaşlar Bull ve Shelly. En önemlisi Shelly. Çünkü ultisi çok fena işe yarıyor. Ben burada savaş topu girmeyi tercih ediyorum. Mortis aslında burada oynamak istiyorum ama bir o kadar da istemiyorum. Çünkü kupa düşme ihtimalim çok zor. Şey yani çok yüksek arkadaşlar. O yüzden ne oynasam diye düşünüyorum. Burada Shelly oynayabiliriz aslında ama geçen videoda da Shelly oynadım. Arkadaşlar burada Jessie oynasam aslında olur mu? Arkadaşlar burada Bea oynayalım. Yeni aksesuar da denemiş oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben e, otuz altı karakterle yirmi beş bin beş yüz yapmıştım önceden.
Be cool.
Şimdi arkadaşlar burada bir gider mi? Gidebilir ama böyle random gireceksiniz arkadaşlar. Yani bir alabilirsiniz. Random girmeyeceksiniz böyle arkadaşlar, kötü karakterleri sakın almayın. Çok yüksek ihtimal veriyorum yenilirsiniz yani. yüzde seksen yenilirsiniz. Bana arkadaşlar full öyle olur. Kötü karakter girmeyin arkadaşlar. Kötü karakterleri tek hesaplaşmada kasın. Ya da arkadaşlar çift hesaplaşmada arkadaşınız varsa beraber oynuyorsunuz, öyle kasın arkadaşlar. Yoksa çok büyük ihtimalle düşersiniz kupa. Arkadaşlar şöyle çok iyi çok iyi.
Şuradan direkt sana bir. Bir tane daha, bir tane daha, çok güzel. Bir tane daha. Direkt tak diye bitireceğim şimdi.
I'm buzzing.
Hayır ya, hayır ya. Bir dakika, bir dakika. O ölür mü o Rico? Bence ölmez.
Call me honey.
Bir dakika, gel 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 hop. İşte bu. Çok güzel. Bir dakika Rico, dur bir sakin ol ya. Arkadaşlar bu arada buraya Rico gider. Ölme bir dakika sakın. Tut onu, tut onu, tut onu, tut onu.
So many specimens.
Ya hayır Dynamike ya. İşte arkadaşlar böyle random olunca
Be cool.
böyle oluyor arkadaşlar ya. Takım arkadaşınız var yoksa girmeyin yani. Hiç tavsiye etmiyorum şu savaş topunu.
I've never forget.
Hep bana böyle oluyor arkadaşlar. Ben yüz kupa düşüyorum sonra yüz elli geri alıyorum. Öyle oluyor yani.
What a fascinating biosphere.
Heh. İyi bari kurtardı. Böyle bir şey görmedim ya. Aa, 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 aa. Bak gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Çok, çok güzel, o da gitti. O da gitti, hadi bakayım. Yeter ya. Hep siz mi yeneceksiniz ya? Arkadaşlar ben full tek hesaplaşmada kasıyorum kupaları. Ortaya arkadaşlar direkt ölümüne rushlıyorum arkadaşlar bu gibi maplerde. Yani arkadaşlar ölümüne rushlıyorum derken yani Jacky ile falan rushlıyorum yani.
I'm the bee's knees.
Arkadaşlar bu arada bu maçı yenildik. Çünkü bizim randomlar acayip kötü oynuyor derken bir dakika bir dakika çevirebiliriz hala. İşte bu. Ben çevirdim arkadaşlar. Yine en iyi oynayan benim yani. Benim. Ama arkadaşlar yine yenmiş bulunmuyoruz şu anda yani. Hala onlar avantajlı şu anda. Baya baya avantajlı. Çünkü Rosa var onlarda. O Rosa bizim iki kişiyi birden alıyor ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Dur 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 dur. Çok güzel. Çok iyi, o da gitti. Çok, o da gitti. Çok güzel. Çok güzel. At pası, at pası, at pası, at pası. Ya yok arkadaşlar. Random olunca böyle oluyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O arkadaki şeyi indirsem Rico'yu çok güzel olacak. Bir dakika, bir dakika. Yeme, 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 yeme. Çok güzel. Arkadaşlar işte bu. Ver pası, ver. Arkadaşlar benim suçum, ben atamadım şimdi de ya. Arkadaşlar of ya. Bir dakika, girer mi? Arkadaşlar son saniyede çaktım golü. İşte bu. İşte bu. Yıldız oyuncu ben değilsem bir dakika bakmadım dur. Yıldız oyuncu ben değilsem hakikaten tamam benim. Ben olacağım yani. Kim olacaktı arkadaşlar? Arkadaşlar e, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Kanalıma abone olun, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Videoda sonuna kadar izleyin. Görüşürüz. Bay bay.